Galatasaray bir yandan Victor Osimhen'i diğer yandan Hakan Çalhanoğlu'nu kovalıyor. Sol stoper için Jason Lucumi'nin peşinde olan Sarı Kırmızılılar kaleci konusunda da önceliği Marc-Andre ter Stegen verdi. Bu operasyonlar tamamlanırsa Galatasaray bek rotasyonunu da güçlendirecek. Sağ bek için düşünülen isimlerden birisi de Wesley. F L A M E N G O D A işler sarpa sardı. T V'ye göre Flamengo Sportif Direktörü Jose Boto iç sorunlar nedeniyle takımdan ayrılmak istedi. Başkan Rodolfo Landim, kalmaya ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray, Wesley için görüşmelere başlamadan önce Flamengo'nun iç sorunlarını halletmesini bekliyor. Fiyat etiketi otuz milyon euro. İlk etapta Rio ekibi iki bin üç doğumlu sağ bek için otuz milyon euroluk bir fiyat etiketi koydu. Galatasaray dışında Wesley'e ilgi duyan A S Roma'da bu etiket sonrasında geri adım attı. Flamengo'ya bir teklif götürmedi. Satılık ama şartlar bize sorulacak. Şu anda kararlı bir duruş sergileyen ve taviz vermeye niyeti olmayan Rio ekibini ikna etmek kolay olmayacak. Wesley satılık, ancak şartları biz belirleyeceğiz diyen Flamengo, otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olan sağ beki için fiyat kırsa bile nereye kadar ineceğini kimse kestiremiyor.